Merhaba. Ayna çalışmamızın 7. gününe hoş geldiniz. Tebrikler. Çalışmamızda ilk haftayı geride bıraktık. Kendinizi tebrik edin. İlk haftanız nasıl geçti? Zorlandınız mı? Kenardan köşeden döndüğünüz günler oldu mu? Bazı olumlamaları tekrar ederken saçma geldi mi? Ne yaşadıysanız hepsi olması gerektiği gibiydi. Önemli olan hala burada olmanız. Tekrar vurgulamak isterim ki ayna çalışması en güçlü çalışmalardan biridir. Kendinize verebileceğiniz en sevgi dolu hediyelerden biridir. Gerçek bir öz sevgi göstergesidir. Kendimizi sevmenin en iyi yolu, geçmişinizdeki her türlü çöpü silmek, her türlü yükü serbest bırakmaktır. Kişisel yargılarımızı serbest bıraktığımızda, mucizelerin kapılarının sonuna kadar açık olduğu şimdiki zamanda yaşamaya başlarız. Hepimiz çocukluğumuzda bize yapıştırılan olumsuz etiketlere inandık. Onları gerçek zannettik ve kabul ettik. Onlarla yaşadık. Tüm bu olumsuz cümlelerden özgürleşmeye başladıkça, aynada gözlerimizin içine bakıp nasıl da tam ve mükemmel olduğumuzu kabul ettikçe, içimizde derinlerden katman katman yüzeye sevgi yükselmeye başlar. Aynada her defasında bir olumlamayla bir yerde tıkanıklıklar açılmaya, çözülmeye, duvarlar yıkılmaya başlar. Her ne problem yaşamış olursanız olun, onu çözmenin en iyi yolu kendinizi sevmektir. Bugün azat etmeye, suçluluğu serbest bırakmaya, affetmeye ve yolumuza devam etmeye başlayacağız. Bu dersleri her gün yapacak kadar kendinizi seviyor olduğunuzdan ve ayna çalışmanızı kafanızdaki tüm o eski mesajları tekrar programlamak için kullanmanızdan ötürü kendinizi tebrik edin. Yaşamımızdaki her şey kim olduğumuzu gösteren bir aynadır. Tıpkı aynanın görüntümüzü yansıtması gibi, tecrübelerimiz de inanışlarımızı yansıtır. Hayatınızda olan bir şey sizi rahatsız ediyorsa, içinize bakıp şunu sorun. Bu tecrübeye nasıl katkıda bulunuyorum? Bunu hak ettiğime inanmamı sağlayan içimdeki o inanış ne? Ve bu inancı nasıl değiştirebilirim? Kendimi ve geçmişimi affetmeyi ve onlardan kurtulup yaşamıma devam etmeyi nasıl öğrenebilirim? Sadece sorun ve bırakın cevabı sonra gelsin.
Şimdi hazırsanız aynanın karşısına geçin. Derin bir nefes alın ve vücudunuzdaki tüm gerginliğin gitmesine izin verin. Gözlerinizin içine bakın. Kocaman bir nefes alın. Nefesi ağzınızdan serbest bırakın. Nefesleriniz doğal bir şekilde akmaya devam ederken göz bebeklerinize iyice bakın ve benden sonra kendiniz duyabileceğiniz bir sesle tekrar edin. Yeni ve pozitif inançların olduğu bir hayata hazırım. Serbest bırakıyorum. Bana iyi gelmeyen tüm gerginlikleri şimdi serbest bırakıyorum. Bana ağır gelen tüm korkularımı şimdi serbest bırakıyorum. Tüm öfkemi şimdi serbest bırakıyorum. Tüm suçluluk duygularımı şimdi serbest bırakıyorum. Tüm üzüntülerimi şimdi serbest bırakıyorum. Tüm eski kısıtlamalarımı, yargılarımı, etiketlerimi, inançlarımı hepsini şimdi serbest bırakıyorum. Şimdi huzur içindeyim. Şimdi özgürüm ve şimdi hafifim, kendimle barışığım. Kendimi seviyorum. Hayatı seviyorum. Hayatın süreçleriyle barışığım. Bugünkü ödeviniz, aklınıza geldikçe şu cümleyi tekrar etmek olsun. Güvendeyim. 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 Yarın yapacağımız çalışma için bir çocukluk fotoğrafınıza ihtiyacımız var. Olabildiğince küçük halinizde bir fotoğrafınızı hazır edin. 8. günde görüşmek üzere. Namaste.